Herkese yeniden merhaba. Bu videoda ikinci konu olan canlıların temel bileşenlerine geçiyoruz. Canlıların temel bileşenleri T Y T'de soru gelebilecek bir konu ve ya bir soru gelir ya da hiç gelmez. Yani ya ortak özellikler ya da temel bileşenlerden soruyorlar ve çoğunlukla da temel bileşenlerden bir soru olarak geliyor. Uzun bir konu olacak. Tek videoda kesinlikle bitmeyecek. Bugün ise ilk kısmı olan inorganik maddeler kısmını göreceğiz. Şimdi başlayalım. Şimdi temel bileşen dediğimiz şeyler canlı vücudunda bulunan maddeler aslında. Burada hücreyi incelemiyoruz. Burada hücrelerin içerisinde bulunan, tabii hücrenin dışında da bulunabilecek olan besin moleküllerini inceleyeceğiz. Bunlar inorganik ve organik maddeler olmak üzere iki grupta incelenecekler ve bu videoda inorganik maddeleri göreceğiz. Ama kısaca ismen bir tanıtalım onları. İnorganik maddeler su, mineral, asit, baz ve tuz olarak beş çeşitken, organik maddeler karbonhidrat, yağ, protein, vitamin, enzim, hormon, nükleik asit ve A T P olarak sekiz çeşittir. Bazı kitaplarda hormon ayrı bir başlık olarak verilmez. O yüzden yedi çeşit olarak da görebilirsiniz. yedi ya da sekiz, bu farklılık çok da önemli bir farklılık değil. Şimdi inorganik maddelerin çeşitlerine tek tek bakmadan önce inorganik maddelerin kendi özelliklerine bir bakalım. Bir kere inorganik maddeler canlılar tarafından sentezlenebilir moleküller değildir. Bunlar doğada hazır olarak bulunur ve her canlı bunu dışarıdan hazır olarak alır. Şimdi ilerleyen konularda da göreceğiz. Bir organik madde parçaladığında bir inorganik madde oluşabilir. Ama bu bir inorganik madde üretimi değildir. Bu organik maddenin parçalanmasıyla inorganik madde açığa çıkmasıdır. İnorganik maddenin üretilebilmesi için atomlarının birleştirilmesi gerekir ve bu şekilde atom birleştirip de bir inorganik madde oluşturabilecek bir canlı da dünyada yoktur. Bunlar organik maddelerin üretiminde kullanılır. Yani onların ham maddesidir ve biz bir inorganik madde yani suyu ya da bir minerali hidroliz etmeyiz. Yani sindirime uğratmayız. Sindirim ile hidroliz aynı şey değil ama aynı şeymiş gibi şu an için kullanabilirsiniz. Hidroliz daha genel bir konudur. Sindirim ise hidrolizin aslında bir çeşididir ama gene de şu an için aynı şey gibi düşünebiliriz. Bunlar sindirilemedikleri için bir yapı taşı ya da monomerleri yoktur. Yani bunları sindirim reaksiyonlarıyla daha küçük parçalara ayıramıyoruz ve zaten küçük halde oldukları için de hücre zarından doğrudan geçiş yapabiliyorlar. Görevlerine gelecek olursak, yani bunlar ne işe yarar? Yapıcı onarıcı ya da düzenleyici olarak görev yapıyor. Asla enerji verici olarak kullanılmıyorlar. Bunları hücresel solunum ile enerji verici olarak hiçbir şekilde kullanamıyoruz.
Şimdi tek tek inorganik maddelerden başlayacağız. Anlatacağım en önemli inorganik madde su. O yüzden en önemli yeri burası oluyor. Şimdi su dünya üzerinde çok büyük bir alan kaplayan yapıdır. Bu sadece dünyada değil, canlı vücudunda da böyledir. Canlıların da vücudunun çok büyük bir kısmı sudan oluşmuş durumda. Bu durumda su aslında canlıların temel bileşenleri içerisinde en büyük alana sahip olan yapıdır. Hem inorganikler içerisinde en fazla bulunan sudur, hem de tüm temel bileşenleri içerisinde de en fazla bulunan sudur. Şimdi bu su bazı özelliklere sahip, bunları bilmemiz gerekiyor. İlk olarak kohezyon kuvveti. Kohezyon kuvveti sadece suya özgü bir yapı değil ama bu kimyanın konusu. Bizim için sadece su önemli. Tabii ki diğer sıvıların kohezyon kuvveti biyolojik anlamda, yani biyoloji dersi için önemli olmuyor. Kimyanın konusu olacak. Şimdi kohezyon kuvvetini şu şekilde daha iyi anlarsınız. Su moleküller halinde bulunan bir moleküldür ve H iki O şeklinde kapalı formüle sahiptir. Bunu moleküler olarak basitçe gösterecek olursak, ortada bulunan bir oksijen ve onun yanında bulunan iki tane hidrojenden oluşur. Şu haliyle bir Mickey Mouse kafası gibi düşünebilirsiniz. Şimdi aynısından birkaç tane daha çizdiğimi varsayalım. Şöyle birkaç tane daha su molekülü olsun. Şimdi su molekülleri hareket halindeyken tek tek gitmiyorlar. Su moleküllerinden birinin hidrojeni ile diğerinin oksijeni arasında hemen bir bağ oluşuyor. Bu bağın adı hidrojen bağı. Bu bağ zayıf bir bağdır. Yani kovalent bağ ya da iyonik bağ gibi güçlü bir bağ değil. Çok kolay bir şekilde parçalanabilen zayıf bir bağdır. Oluşumunda da zaten ilerleyen konularda göreceksiniz. Kimyasal bağların oluşumunda su açığa çıkacak. Biyolojide göreceğimiz o bağlarda ve bunun oluşumunda hiçbir şekilde su açığa çıkması da yok. Zaten iki su molekülü arasında oluşabilecek kadar basit bir bağ. Ve su molekülleri hareket halindeyken hidrojen bağları, oluşan bu hidrojen bağı hemen kopuyor ve hemen diğer bir su molekülü arasında tekrar oluşuyor. Yine kopuyor, diğeri arasında tekrar oluşuyor. Gene kopuyor, diğeri arasında tekrar oluşuyor. İşte bu şekilde oluşup kopuyor, oluşup kopuyor derken su molekülleri bu sayede birbirlerini tutabiliyorlar. Yani kohezyon kuvveti su moleküllerinin hidrojen bağları ile birbirlerine tutunması ile oluşan bir kuvvet olmuş oluyor ve zayıf bir bağ olduğu için de suyun hareketi sırasında kopuyor ve hızlıca tekrar oluşuyor. Bu sayede su bir bütün halinde kalabiliyor ve beraberce hareket edebiliyor. Bu yüzden bir yere su döktüğünüz zaman su çok fazla saçılmaz. Belirli bir yerden hep aynı yolu izleyerek aşağıya doğru yokuş aşağı akmaya başlar. İşte bu şekilde bir arada kalmasının sebebi Kohezyon kuvvetidir. Peki bu kohezyon kuvvetinin canlılar için bir önemi yok mudur dersek? Tabii ki var. Özellikle bitkiler için çok önemlidir. Çünkü bitkiler kohezyon kuvveti sayesinde su moleküllerini yukarıya doğru hareket ettirebiliyorlar. Yani suyu belirli bir yüksekliğe kadar çıkarabiliyorlar. Çünkü su birbirini çekerek yukarı çıkıyor. Böylelikle çok fazla bir güç kullanmadan bu işlem gerçekleşebiliyor. Şimdi bir de yüzey gerilimi var. Yüzey gerilimi kohezyon kuvveti sayesinde oluşan bir gerilimdir. Yani yüzey gerilimindeki önemli nokta kohezyondur. Bu önemlidir çünkü sorularda gelir. Yüzey gerilimini hangi kuvvet oluşturur gibi sorabilirler ve size çeldirici olarak adhezyon söyleyecekler. Onu da zaten birazdan anlatacağım. Kohezyon şu şekilde etki ediyor. Şimdi şunların her birinin su molekülü olduğunu varsayalım. Suyun içinde burada, yani o suyun bulunduğu bölgede bir sürü su molekülü var. Şimdi bunlar birbirlerine ne yapacaklar? Tutunacaklar. Her şekilde birbirlerini kohezyon kuvvetiyle tutabilecekler. İşte bu tutunma sayesinde şu en üst bölge birbirine öyle sıkı bağlanacak ki bu sayede yukarıdan gelen kuvvet onları delemeyecek. Tabii ki biz güçlü olduğumuz için parmağımızı şu suyun içine soktuğumuz anda deleriz. Ama şu böcek bizim kadar güçlü olmadığı için değdiği yeri dibe çökertemiyor. Yani üzerine basarak ilerleyebiliyor. Nasıl ki ben yere bastığım zaman çökmüyorsa yer, çok rahat bir şekilde yürüyebiliyorsam, aynı şeyi suyun üzerinde bu böcek de yapabiliyor. İşte bu bir yüzey gerilimidir. Suyun bu şekilde bir sert bir yüzey gibi davranmasıdır. Bizim için bu gerilim çok düşük kalırken bir böcek için bu gerilim yüksek bir kuvvet oluşturuyor. O yüzden onlar bunu kullanarak yürüyebiliyorlar. Ya da işte suya taş attığımız zaman sektirme olayı da buna örnektir. Orada yüzey gerilimini delmeden taşı yüzey gerilimin üzerinden attırabiliyoruz, sektirebiliyoruz ve böylelikle o taş sektirme olayı da ortaya çıkıyor. Geldik adhezyona. Şimdi kohezyonda su molekülleri hidrojen bağını birbirleriyle yapıyordu. Adhezyonda ise bu tutunma olayı başka bir molekülle. Örneğin elinizi yıkarken bir süre sonra su böyle akar gider, kolunuzdan akmaya başlar. Hatta giysinizin içine kadar akabilir. Ya da sürahiden işte bir bardağa su doldururken su sürahiye yapışır ve ilerler. İşte burada tamamen o olay adhezyondur. Yani adhezyon aslında suyun başka bir yapıya yapışmasıdır. Aslında kıyafetlerimizin ıslanması da bu oluyor. Islanmak su moleküllerinin kıyafetimize yapışmasıyla ortaya çıkıyor. Yani ıslanma olayı adhezyon ile sağlanmış oluyor. Özgül ısı yüksekliği var ya da öz ısı olarak da görebilirsiniz.
aynı şeydir. Burada bir maddeden bahsedeceğiz. Bir maddenin birim miktarının ısınması için gereken ısıdır aslında. Örneğin bir tencerenin içerisine su koyduk. Bir de aynı tencerenin içerisine demir kaşık koyduk diyelim ki. Sonra yaktık ocağı ve bekliyoruz kaşıkla suyun ısınmasını. İkisine de örnek veriyorum. beş dakika sonra dokundum. Demir kaşığın daha sıcak olduğunu göreceksiniz. Çünkü demir kaşığın öz ısı yüksekliğinin daha düşük olduğunu görüyoruz. Daha düşük olduğu için çok çabuk ısınmıştır. Ama su yüksekliği o kadar fazladır ki, yani öz ısısı o kadar fazladır ki onu ısıtmak için gereken enerji miktarı yüksektir. O yüzden de çok geç ısınır. Yani demir kaşığı ısıtmak için az enerji gerekirken öz ısısı düşük olduğu için suyu ısıtmak için çok enerji gerekecek çünkü öz ısısı yüksek. Bu yüzden de bu canlılar için önemli bir durum. Yani deniz ya da okyanuslar geç ısınıp geç soğurken karalar hemen ısınıyor ve hemen de soğuyor. Bu yüzden denize kıyısı olan coğrafik bölgeler daha ılıman bir havaya sahip oluyor. Tabii ki canlılar da orada biyoçeşitlilik de ona göre kuruluyor. Ama kurak olan bölgeler, denize uzak olan bölgelerse daha soğuk oluyor. Tabii ki bu sadece denizel etkiyle olacak bir şey değil. Orada rakım ya da yükseklik, yer şekilleri de önemli ama bu da etkenlerden bir tanesi olacak. Bir diğer özellik buharlaşma. Buharlaşmak demek suyun sıvı halden gaz hale geçmesi demektir. Buharlaşma sıcaklığı denilen bir sıcaklık yok. Buharlaşma soğukta da olur, ılık havada da olur, sıcak havada da olur. Ama tabii ki hava ne kadar sıcaksa buharlaşma da o kadar fazla olacaktır. Yani sıcaklık yükseldikçe buharlaşmanın da daha fazla olduğunu göreceğiz. Bir diğer özellik ise donma. Donma da sıvı halde bulunan suyun katı hale yani buz hale geçmesidir. Şimdi donmanın bizim için önemi şu. Bir formül var. D eşittir M bölü V. Buradaki M kütle, V ise hacimdir. D ise birim hacimdeki kütle miktarı yani öz kütledir ya da diğer ismiyle yoğunluk. Şimdi su donarken hacmi artıyor. Hacim artması ise öz kütlenin düşmesine yol açıyor. Bu yüzden bu kendi sıvısı içerisinde yüzebilen bir şey. Yani normalde beklentimiz nedir? Buzu taş gibi düşünürüz ve dibe çökmesini bekleriz. Ama öz kütlesi hacim artışı nedeniyle düştüğü için buzu suya attığımız zaman yukarıda kalıyor. Peki bunun canlılar için ne faydası var? Buranın bir göl olduğunu varsayalım. Hava soğudu ve gölün üzeri buz tuttu. Eğer ki buz taş gibi dibe çökseydi donan buz kütlesi dibe çökecek ve hep burası sıvı kalacaktı ve bir süre sonra donan çöküyor, donan çöküyor derken bütün göl komple donacaktı. Ama burada ne oluyor? Burası donuyor, burası buz kütlesi ve yukarıda kalıyor çünkü öz kütlesi düşük. Aşağısı hep artı dört santigrat derece kalıyor ve çok soğuk mevsimlerde bile aşağıda mutlaka canlı yaşamı devam ediyor. Yani bu bir taş gibi aşağıya çökseydi ne olacaktı? Her yer donacak ve deniz içerisindeki ya da okyanus her neyse ya da göl, bunun içerisinde bulunan canlılar da donarak ölecekti. Ama bu sayede hayat aşağıda devam edebiliyor. Şimdi bunun dışında söyleyebileceğimiz diğer özellik ve görevler de var. Su kan ile vücudumuzda taşıma işlemi görür. Bu sayede kan içinde bulunan bir madde bütün vücudumuza kan yoluyla taşınabilir. Ayrıca zararlı maddelerin seyreltilmesini ve atılmasını sağlar. Tüm boşaltım şekillerinde bir şekilde su da atılır. Çünkü su atık maddeyi seyreltir ve böylelikle daha kolay bir şekilde atılmasını sağlar. Bunun dışında fotosentez için gereklidir. Buraya ekstra kemosentezi de ekleyebilirsiniz. Sonuç olarak onun için de gerekli. Aslında sadece fotosentez ve kemosentez diye de kısıtlamaya da gerek yok. Vücudumuzdaki tüm kimyasal tepkimeler için gereklidir. Çünkü enzimlerin çalışmasını sağlar. Enzim dediğimiz biyolojik moleküller suyu belirli bir miktarın üzerine çıktığı zaman ancak çalışabiliyorlar. Su miktarı belirli bir miktarın altında kaldığında ise çalışamıyorlar. Bu yüzden mutlaka vücutta canlılığın olabilmesi için su gerekiyor. Bunun dışında sindirimde ya da hidrolizde görev alıyor. Çünkü hidroliz dediğimiz olay molekülün suyla parçalanması anlamına geliyor. Ayrıca vücut ısısının düzenlenmesini de sağlıyor. Örneğin terleme ile su atılıyor. Çünkü su ısı dışarı atar ve ısının dışarı atılmasıyla da vücut sıcaklığı düşürülür. Bunun dışında da çözücü bir moleküldür. Ancak şunu da unutmayalım. Çözemediği halde maddelerin taşınmasını sağlar ama eğer molekülü çözerse daha rahat taşır. Şimdi gelelim bir diğer inorganik maddeye. Bu da mineral. Şimdi mineral dediğimiz maddeler vücudumuzda mutlaka bulunması gereken moleküllerdir. Mutlaka olmalıdır. Mineralin çeşidine göre vücudumuzdaki miktarı da değişir. Bazı mineraller çok çok az oranda vücudumuzda bulunmalıyken bazıları ise çok daha yüksek oranda bulunabilir. Yani bu mineralin çeşidiyle alakalı bir durum. Ama burada önemli olan minerallerin Elzem maddeler, yani elzem madde demek mutlaka alınması gereken madde olduğu gerçeğidir. Mineraller vücudumuzda çeşitli organik maddelerin içerisinde bulunacağı gibi, onlarla birleşerek bulunabileceği gibi doğrudan inorganik madde halinde de tuzlar halinde de bulunabilirler ve bir mineralin görevi de o minerale özgüdür. Yani biz her mineralden mutlaka almalıyız. Tek bir mineral alıp her işi onunla götüremiyoruz. Vücudumuzda mineraller ne işe yarıyor dersek düzenleyici olarak görev yapıyorlar. Ancak her mineralin düzenleyici görevi de gene birbirinden farklıdır. Bir mineralin eksikliğinde vücudumuzda bazı bozukluklar ortaya çıkar ve örneğin demir eksikliğinde görülen kansızlığı klorla tamamlayamazsınız. Yani demir bitmiş ama ekstra klor alıp bu işi düzenleyemezsiniz. Tabii ki ben kloru burada uydurdum. Fark etmez yani hiçbir şekilde. Demir eksikse demir alacaksınız. Klor eksikse klor alacaksınız. Bunun gibi. Vücudumuzda bunların görevleri çok fazla. Yani bununla sırf kitap bile yazılabilir. Ama genel olarak şuna baktığımız zaman bunlar vücudumuzda çeşitli metabolik faaliyetlerin düzenlenmesine görev alıyor. Kanda ise çok önemli bir görevleri var. Kandaki en önemli görevleri kan ozmotik basıncının düzenlenmesini sağlamaktır. Ama kan ozmotik basıncı düzenlemek sadece minerallere özgü bir görev değildir. Özellikle proteinlere aittir. Hatta proteinlerin ozmotik basınç düzenlemesi minerallere göre çok daha etkili bir düzenlemedir. Bunun dışında bazı moleküllerin yapısına katılıp düzenleyici de olabiliyorlar. Vitamin yapısında, hormon yapısında ve enzim yapısına girerek doğrudan düzenleyici olarak da görev yapabilirler. Şimdi çok sayıda mineral var. Dediğim gibi bunlarla kitap yazılır ama ben en fazla karşınıza çıkacak olanlardan birer cümle bahsedip geçeceğim. Bunları çok daha ayrıntılı bir şekilde kitaplarda görebilirsiniz. Hatta bazı kitaplarda hiç görmeyebilirsiniz. Daha az da anlatılabilir. Siz bu basitçe bilseniz yeterli ki biyoloji konularında ilerledikçe zaten bu mineralleri çeşitli ünitelerde görerek de görevlerini bir şekilde anlayacaksınız. O yüzden boşu boşuna ezberlemenize gerek yok. Örneğin kalsiyum. Kalsiyum kemik ve dişlerin yapısına katılır. Biraz hayattan örnekler verebilirsiniz. Süt reklamlarında, yoğurt reklamlarında işte kalsiyum deposudur gibi cümleler kullanılır. Çünkü bu süt ve yoğurt yani bunun yapısında çok fazla bulunuyor ve hatta bu reklamlarda işte çocukların kemik gelişimi için çok etkilidir bilmem ne gibi cümleler gene duyacaksınız. Çünkü kemik yapısına katılabilen bir mineral. Ayrıyetten kaslar için de çok değerlidir. Çünkü kasın kasılıp gevşemesinde çok büyük önemi vardır. Bunun dışında fosfor. Bunu da gene yoğurt ve süt reklamlarında oldukça çok görebilirsiniz. Ya da diş macunu reklamlarında görebilirsiniz. Çünkü gene kemik ve dişlerin yapısına katılıyor. Ama fosforun bizim için en önemli noktası Genetik maddemizin yapısına katılmasıdır. Genetik maddesinin yapısında mutlaka bulunması gerekiyor. Fosfor eksikliği vücutta çok ciddi etkilere yol açar. Olmaması gibi bir durumun bile söz konusu olmaması gerekiyor. Potasyuma gelecek olursak bu da özellikle sinir hücrelerinin çalışmasında etkilidir. Örneğin sodyum potasyum pompası diye bir şey var. Sinir sistemi konusunda anlatılıyor. Aynı şekilde sodyuma da söylüyoruz. Sinir hücrelerinin çalışmasında görev alıyor. Orada çok etkili bir molekül. Bunun dışında demir deyince aklınıza hemen hemoglobin ve miyoglobin molekülleri geliyor. Bu hemoglobin kanda bulunan demir içeren özel bir madde. Miyoglobin de bunun kas versiyonu olarak düşünebileceğiniz bir madde. Bunların her ikisi de çok önemli. Dolayısıyla demir eksikliğinde hem kaslarda hem de kanda problemler ortaya çıkıyor. Tabii ki bitkilerden yola çıkarak da ilerleyebiliriz. Klorofil de gene yapısında demir olmamasına rağmen demir için çok önemli bir madde. Çünkü demir eksikliğinde klorofil üretimi yapılamıyor. Klorofilin yapısında demir yok. Ancak demir klorofilin üretiminde görev alıyor. O yüzden bitkiler için de demir eksikliği klorofil üretiminin bozulması ve klorofilsiz kalma olarak ortaya çıkıyor. Bir diğer en önemlilerden biri iyot. İyot deyince aklımıza guatr hastalığı gelebilir. Çünkü tiroksin hormonunun yapısına katılıyor ve basit guatr dediğimiz hastalık tiroksin hormonunun yetersizliğinden kaynaklanıyor. Ve bu tiroksin hormonunun yetersiz olması da bu hastalıkta çoğunlukla iyot mineralinin eksikliğinden kaynaklanıyor. Kükürt ise proteinler için çok değerlidir. Çünkü bazı amino asitlerin yapısına katılıyor. Klor ise zaten dezenfekte edici bir molekül. Temizlik malzemelerinin içinde de bulunur. Ve bu yüzden klor mide sıvısının içerisinde bulunup midenin içine girebilecek mikroorganizmaların yok edilmesinde, ayrıyetten mide pH'ının oluşturulmasında görev alan bir mineraldir. Tabii ki bunun dışında birçok görevi var. Bunlar dışında çok sayıda mineral var ama demin de söylediğim gibi basit basit birer cümle duymuş olsanız bile yeterli olacaktır. Şimdi gelelim son olarak asit, baz ve tuzlara. Bunları hepsini bir arada başlık olarak da düşünebilirsiniz. Bazı kitaplar o şekilde alıyor. Çok da bir, büyük bir farklılık yok. Şimdi asit, baz, tuz, bunlar özellikle kimyanın konusu. Biz burada daha çok pH değişiklikleri üzerinde duracağız. Yani asitlerin özelliklerini on on beş madde, bazın özellikleri on on beş madde olarak işleneceği yer burası değil, kimya oluyor aslında. Şimdi asitler suda çözündükleri zaman suya hidrojen iyonu veren, bazlar ise suda çözündüklerinde suya hidroksit iyonu veren moleküllerdir. Şimdi pH dediğimiz bir şey var. pH sudaki hidrojen konsantrasyonuna bağlı olarak ortaya çıkmış bir sayısal ifade aslında. Sudaki hidrojen konsantrasyonu ne kadar fazlaysa pH o kadar düşük. Dolayısıyla asit dediğimiz madde suya hidrojen iyonu verdiği için hidrojen miktarı arttığı zaman pH Düşüyor. Yani asitler pH'i yedinin altında bulunan moleküllerdir. Hidrojen ne kadar fazlaysa pH o kadar düşük. O yüzden kuvvetli asitlerin pH'i düşükken zayıf asitlerin pH'i yüksek olmuş oluyor. Bazlara gelecek olursak bazlar hidroksit iyonu verdikleri için hidrojen miktarı düşüktür. O yüzden pH'ları yedinin üzerinde olan moleküllere baz diyoruz. Kuvvetli bazların pH'i yedinin çok çok üzerinde, yani on dört civarında. Zayıf bazların ise pH'i daha düşük olmuş olacak. Şimdi şu şekilde baktığımız zaman yedinin altındaysa asit, yedinin üstünde ise baz diyoruz. Peki yedi civarındaysa o zaman da nötr madde adını vereceğiz. Şimdi gelelim tuzlara. Tuz dediğimiz maddeler ise demin de söylediğim gibi nötr moleküllerdir. Ama tutup da her nötre tuz diyemeyiz. Çünkü tuz dediğimiz şey asitler ile bazların nötralleşme tepkimesine girmesi sonucu oluşan bir moleküldür. Tabii ki açığa da su çıkacak. Tabii ki suyu çıkmayan nötralleşme tepkimeleri de var istisnai olarak ama genellikle su çıkıyor. Burada asit kuvvetli, baz zayıf ya da asit zayıf, baz kuvvetli, yani biri kuvvetli biri zayıf olacak şekilde tepkimeye girdikleri zaman tuz oluşumu sağlanıyor. Ve bu tuzun pH'i da yedi civarında olacak ve nötr moleküller olacaktır. Şimdi burada önemli olan şudur. Asitler ve bazlar inorganik maddelerdir. Ama organik bir madde de asit özelliği gösterebilir. Örneğin ilerleyen konularda göreceğimiz yağ asidi ya da amino asit molekülleri organik maddelerdir. Ama bunlar asit özelliği gösterirler. O yüzden her asit özelliği gösteren maddeye inorganik madde diyemeyiz. Organik asitler ya da organik bazlar olabiliyor. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Umarım burada anlattıklarımı anlamış ve beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda konuya kaldığımız yerden devam ediyor olacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.